Çin ipek kumaşı. Çin, dünyada ipeği icat eden ilk ülkelerden biridir ve ipek, Çin kültürünün önemli bir parçası haline gelmiştir. Çin'de ipek, her türlü üst düzey giysi, ev eşyası ve el işi yapımında yaygın olarak kullanılıyor. Çin ipek kumaşı yumuşaklığı, parlaklığı ve güzelliği ile tüm dünyada ünlüdür. Çin ipek kumaş çeşitleri. Aşağıdakiler de dahil olmak üzere birçok Çin ipek kumaş türü vardır. Saten. Saten, parlaklık ve yumuşaklığa sahip yüksek kaliteli bir ipek kumaştır. Doğal ipekten yapılmıştır ve üst düzey giyim ve ev eşyaları için uygundur. Satenlerimiz üstün kalite ve dayanıklılık için en iyi ipek elyaflardan yapılmıştır. Satenlerimiz klasik düz ve muhteşem baskılarda dahil olmak üzere çeşitli renk ve desenlerde mevcuttur. Ayrıca farklı müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli genişlik ve ağırlıklarda satenler de sağlıyoruz. Satenimiz elbiseler, gelinlikler, perdeler, yatak takımları ve daha fazlası gibi çeşitli amaçlar için kullanılabilir. Süet. Süet, benzersiz bir his ve dokuya sahip yumuşak, pürüzsüz ipek bir kumaştır. Doğal ipekten yapılmıştır ve üst düzey giyim ve ev eşyaları için uygundur. Süetlerimiz üstün kalite ve dayanıklılık için özenle seçilmiş hammaddelerden üretilmiştir. Süetlerimiz klasik sade ve muhteşem baskılarda dahil olmak üzere çeşitli renk ve desenlerde mevcuttur. Farklı müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli genişlik ve ağırlıklarda süet de sunuyoruz. Süetimiz gömlekten ete, eşarptan şala kadar her şeyde kullanılabiliyor. Dut ipek kumaş. Dut ipek kumaşı, çok yüksek kalite ve değere sahip, çok yumuşak, pürüzsüz bir ipek kumaştır. İpek böceklerinin eğirdiği ipek iplikten yapılmıştır ve lüks giyim ve ev eşyalarının yapımına uygundur. İpek böceği ipek satenlerimiz, klasik sade ve muhteşem baskılarda dahil olmak üzere çeşitli renk ve desenlerde mevcuttur. Ayrıca farklı müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli genişlik ve ağırlıklarda dut ipek kumaşlar da sağlıyoruz. Dut ipeği kumaşlarımız elbise, gelinlik, perde, nevresim ve daha birçok amaç için kullanılabilmektedir. Çin ipek kumaşlarının avantajları. Çin ipek kumaşı yumuşaklığı, parlaklığı ve güzelliği ile tüm dünyada ünlüdür. Diğer kumaşlarla karşılaştırıldığında Çin ipek kumaşlarının aşağıdaki avantajları vardır. Mükemmel kalite. Üstün kalite ve dayanıklılık sağlamak amacıyla Çin ipek kumaşlarımızı üretmek için en iyi ipek elyaflarını kullanıyoruz. Çeşitlendirme. Farklı müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli renk, desen, genişlik ve ağırlıklarda Çin ipek kumaşları sağlıyoruz. Üst düzey özel. En iyi hizmeti ve ürünleri sağladığımızdan emin olmak için müşteri gereksinimlerine göre üst düzey özelleştirme yapabiliriz.
Mükemmel dayanıklılığa sahip, yüksek kaliteli, güzel, yumuşak Çin ipek kumaşı arıyorsanız, o zaman doğru yerdesiniz. Kalite ve hizmeti sağlarken en iyi alışveriş deneyiminin keyfini çıkarmanızı sağlayan Çin ipek kumaşlarının çeşitli türlerini ve özelliklerini sunuyoruz. Lütfen bana ulaşın 00861391784968 9. misasaolm@gmail.com. Facebook, https://www.facebook.com/lancmike soru işareti mi? Beytit ZBWKWL. Atap, https://va.me/13916445428.